16. Teknolojide yeni bir dönem mi başlıyor? Ve teknoloji dünyasında adından sıkça söz ettiren bir marka olarak her yeni amiral gemisi modeliyle beklentileri yükseltmeye devam ediyor. Son sızıntılar ve söylentiler, şirketin bir sonraki büyük hamlesi olan 16'nın akıllı telefon pazarında ezberleri bozacağını işaret ediyor. Peki bu yeni modelde bizi neler bekliyor? Tasarım ve ekran. 16'nın tasarımında şirketin önceki modellerine kıyasla daha ince ve zarif bir yapıya sahip olacağı konuşuluyor. Özellikle ekran konusunda daha büyük bir panel ve daha ince çerçevelerle kullanıcılara üst düzey bir deneyim sunulması bekleniyor. Ayrıca ekran teknolojisinde de önemli iyileştirmeler yapılarak daha canlı renkler ve yüksek çözünürlük sunulacağı öngörülüyor. Performans ve donanım her zaman en son teknolojiyi kullanma konusunda iddialı olmuştur. 16'da da bu geleneğin devam edeceği ve en yeni nesil işlemci, yüksek kapasiteli RAM ve depolama seçenekleriyle kullanıcıların karşısına çıkılacağı tahmin ediliyor. Özellikle oyun ve çoklu görev performansı konusunda kullanıcılara akıcı ve hızlı bir deneyim sunulması hedefleniyor. Kamera yetenekleri. Nin amiral gemisi modelleri, kamera performanslarıyla da dikkat çekiyor. 16'da da bu alanda önemli geliştirmeler yapılması bekleniyor. Daha gelişmiş sensörler, yapay zeka destekli çekim modları ve optik görüntü sabitleme gibi özelliklerle kullanıcıların profesyonel kalitede fotoğraflar ve videolar çekebilmesi amaçlanıyor. Yazılım ve bağlantı. 16'nın şirketin en yeni arayüzü olan MIUI'nin en güncel sürümüyle birlikte gelmesi bekleniyor. Ayrıca 5, 6 ve Bluetooth 5.3 gibi en son bağlantı teknolojileriyle donatılması da öngörülüyor. Batarya ve şarj. Akıllı telefon kullanıcıları için batarya ömrü ve şarj hızı önemli bir faktör. 16'da daha büyük bir batarya kapasitesi ve daha hızlı şarj teknolojisiyle kullanıcıların bu konudaki beklentilerini karşılaması hedefleniyor. Beklentiler ve tahminler. 16'nın teknoloji dünyasında yeni bir dönemin başlangıcı olabileceği konuşuluyor. Özellikle tasarım, performans ve kamera yetenekleri konusunda yapılan iyileştirmelerin kullanıcı deneyimini önemli ölçüde artırması bekleniyor. Ancak tüm bu özelliklerin yanı sıra fiyatının da rekabetçi olması gerektiği unutulmamalı. Sonuç, 16 hakkında henüz resmi bir açıklama yapılmamış olsa da sızıntılar ve söylentiler bu modelin oldukça iddialı olacağını gösteriyor. Teknoloji meraklıları ve hayranları bu yeni amiral gemisi modelinin tanıtımını heyecanla bekliyor.